Nasılsınız?
İyi.
Elimde suluğumla.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz, iyi
E artık Mihran olunca
İyiyiz.
misiniz?
öyle oluyor.
İyiyiz. Biz siz nasılsınız?
Evet, aynen. Kusura bakmayın.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, sesim kısık biraz.
Evet.
Sesli yerde çok bağırarak konuşmaktan oldu.
Bir de soğuk sular da içiyoruz bu yazlık alandayız.
Kesinlikle o yüzden. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Onu İyiyiz valla biz de işte bekliyoruz sezon bitsin diye sürekli buradayız.
Burada iyi, güzel yerdesiniz.
Sizi de kovalıyoruz ama herhalde bir çekemeyeceğimiz bir yerde sürekli denize giriyorsunuz.
Ya, o kadar az girdim ki aslında Mihran'dan dolayı. Çocuklar da biliyorsunuz biraz daha havuz seviyor. Hep onunla olduğum için şimdi de uyuyor, onun yanına gidiyorum.
Mihran nasıl peki? Denizi mi seviyor mu?
Suluk denizde.
Su, suyla arası nasıl?
Mihran iyi. <laughs> Mi Mihran gayet iyi, her şey yolunda çok şükür. Çok mutlu tabii burada tatilde. E, pandemi çocukları oldu onlar biraz maalesef.
Evet.
Çocuk görmekten çok mutlu. Çocuk görünce deliriyor. Her şey yolunda ama.
Bu süreci nasıl atlattınız? Sizin için nasıl geldi bu süreç? Herkes, e, tüm dünya kötü atlattı ama siz neler yaptınız bu süreçte efendim?
Kolay geçmedi ama şükrettim Mihran'a çünkü motivasyonunu insanın yüksek tutuyor evlat, hak verirsiniz ki. Eee, onu yüksek tutmak adına biz de yükseldik evin içinde ama belli bir yerden sonra çocuk çok sıkıldı tabii ki. E, çocuk görmek istedi. Arkadaşlarımızın çocuklarını çağıramıyoruz, biz gidemiyoruz. Çocukları buluşturamadık falan. Ama sağlık olsun, sonucunda aynı yani.
Süper. Mir
Peki yeni sezonla ilgili e, projeler var mı? Neler geliyor Şükran Hanım?
Evet.
Merakla bekleniyor artık çünkü sizi de.
Eee, Ee, evet, ben de istiyorum çalışmak. E, bir Şeref Bey oldu Eksen'e.
Evet.
Eee, bir oradaydık. Yani açıkçası hep böyle şey söylüyorum ama okuyorum, böyle netleşen bir şey yok. Olduğu zaman zaten sizin haberiniz olur. Eee, ama ben de istiyorum çalışmak.
Süper.
Oyun devam edecek, tiyatro oyunumuz.
Evet.
Pandemiden dolayı durmuştu Evlat. O devam edecek eylül gibi inşallah. Bakalım önümüzü de göremiyoruz.
E, önümüzü göremiyoruz.
Aynen.
Aşılar oldunuz mu siz mesela?
Oldum, 2 aşımı da oldum. O yüzden rahat rahat Caner de oldu.
Caner Bey, e, Caner Bey de oldu herhalde.
Caner bir de COVID geçirdi zaten.
Evet, evet.
Antikoru da yüksekti. Eee, böyle.
Bu şekilde. İyi oldu.
Peki Şükran Hanım paylaştığınız mayonuz da çok konuşuldu. Fiyatı da konuşuldu.
Evet ya.
Pozunuz da olay oldu.
Evet ya.
6000 TL gibi bir fiyatı pahalı.
Evet. Evet, o kadar utanıyorum ki bunlardan. Yani, eee, onu ben indirimli aldım herkes rahatlasın diye.
Oo, %50 indirim falan.
Eee, vallahi hiç böyle deniz kenarında böyle çok öyle fazla koyan biri değilim ama çok içimden geldi. Uzun zamandır tatil yapmıyorduk.
Şeyden dolayı, pandemiden dolayı değil mi? Böyle kapanmıştık ya.
Pandemiden dolayı evet, aynen o şey oldu, o heyecanla koydum. Öyle.
Peki çok teşekkür
İyi bakın
Çok teşekkür ederiz abi.
ederiz size.
kendinize, hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.